Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, koskoca bir 2023 yılını geride bıraktık. Artık önümüzde uzun bir yıl var. Buradan da bu önümüzdeki yeni yılda bütün üreticilerimize, emekçilerimize başarılar. Üreticilerin bini bin olsun, emekçilerin emeğini karşılığını almak dileğiyle umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar, bugün bu Karahmet tarafına geldim. Yani karşı güney tarafa değil. Çünkü buraların otu hani hemen hemen her videomda söylüyorum yani gittiğim yerlerin dağın yaylımı hakkında. Yani buranın yaylımı karşı taraftan iyi. O yüzden bugün havada sabahtan kırağı vardı ama şu anda gerçekten güzel bir hava var. Soğuk yok, güneş yok. Yumuşadı hava. Buralar normalde bembeyaz olurdu. Ama artık bugün yumuşamış, kırağısı kalkmış. Koyunlar da burada 3 tane pelide ağacı vardı bahçenin içinde. Dibinin pelidi öylece duruyor. Şimdi burada var ya sadece meşe palamını topluyor arkadaşlar. Başka bir şey yok. Kara pelit. Yaprakların, kazaların içi olduğu bir pelit. 2 saat, 3 saat ot toplayacağına yarım saat meşe palamını toplasın yeter.
Arkadaşlar biliyorsunuz geçen sene almıştım bunu koçluk olarak. Mor koç. Deli baş değil ama bakar kör olmuş. Aşağıda ormanların içinde kalmış, meşelerin içinde. Abdullah'a telefon açtım, arabayla geldi. Hem tuz getir oğlum hem dedim bunu bakayım bulayım. Ya götür git dedim. O da geldi sağ olsun oğlum. Koşma koşma koşma. Nereye gittiğini bilmiyor ki. Bunu beslediğim kuzuların içine ayıracağız. Bunu keseceğiz artık. Bunu yapacak bir şey yok. Gözleri ya iyi olur ya da bilmiyorum. Daha bakar kör olmuş. Deli baş değil, olduğu yerde dönüp dönüp durmuyor ama yapacak bir şey yok. Aşağıda buraya meydanlığa çıktım. Baktım yok. Abdullah'a telefon açtım. Oğlum dedim gel. Arabayla geldim. Hem tuz getir gel hem de dedim. Bunu dedim şey yapalım dedim. Bakayım geleyim bir aşağıda. En son gördüğüm yerden bu tarafa bakayım ormanların içine bir dedim. Baktım ormanın içinde kalmış. Yani ses dinliyor. Yani öyle deli baş olsa olduğu yere döner, nereye gittiğini bilmezdi. Koyunun kokusunun bayağı gelmiş peşinden. Ama ses kesilince herhalde duymadığı zaman olduğu yerde kalmış. Kafası sağda solda, yayılmasına bir şey yok. Demek ki nasip değilmiş bize. Boynuzları çok güzeldi arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor boynuzları. Yani toplu, böyle dağınık değil. Arkadaşlar Abdullah'ın ehliyeti var mı? Yok ama yani böyle zamanlarda trafiğe çıkmıyor. Sadece dağ, dağ. Yani şoförlüğü iyi ama tabii yaştan dolayı ehliyet yok. Şu an ehliyeti verseler ehliyeti alır. Yani küçük yaştan öğrettim araba sürmesini. Çünkü ben 35 yaşında öğrendim araba sürmesini. Yoktu. Ne gelirse yokluktan gelir. O yüzden hiç olmazsa dedim öğrensin. Ehliyet alırken bile direksiyon sınavında üçüncüde geçmiştim. Çünkü niye bilmiyorum. Hiç araba sürmemişim. Onda da belki de yine kalırdık da 2 üçüncüde geçirdiler, bilmiyorum artık. Ondan dolayı Böyle dağda herhangi bir hasta hasta gibi bir şey olduğunda mecburen Hüseyin ne bak?
İyi vallahi ben ne yapayım? Sen ne var?
İyi. Arkadaşlar Hüseyin Abdullah'ın arkadaşı. Konya'da oturuyor. Hüseyin. Kuaförde çalışıyor. İzni varmış. Gelmiş Abdullah'la gezmeye gelmiş. Abdullah'ın da okulu tatil. Bunu atalım götürün Hüseyin.
Hangisini oldu?
Şu sarı şey, toklu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam oğlum.
He? Bu gitme diyor.
İşte gözleri görmeden kafa ne tarafa esse sağa dirse beyin sağa gidiyor. Sola dirse sola gidiyor. Gördüğü yere gitmiyor. Bırak aşağı insin bir. Getir bu taraftan getir bu tarafa. Oradan dik yoksa nereye çıkarıyorsun? Getir. Arkasına geç öyle gitmez.
Yürü.
Kalktır. Getiremeyeceğim ben.
Şimdi başlat.
Başlattım.
Aldı baba. Bunu şey. Buradan çıkartacağım. Arabayı böyle çıkarayım.
Manyak. Daha hayat, daha hayat. Herhalde bu bir zaman oğlak vardı onun gibi bilmem. Var ya görüm kör gibi bir şey.
Görmüyor.
At kemiri çal.
Ne dedi?
He? Görüm hani bir zaman oğlak vardı ya. Şebit onun gibi.
Az ara çık arabayı az önce şu ah şey açılsın diye.
Bırakırsam atlayacağım.
Bırak ben tutarım. Az yürü. Az sola doğru yürü bak. Sola doğru yürü, sola doğru. Dur.
Araba bu da aynı. Bu değil mi?
Bunlar üstüne yük var onlardan.
Silahını da azını da vereyim sana.
Yavaş git baba. Haydi oğlum. Haydi sağ olasın haydi. Haydi Hüseyin, uğurlar olsun sana da. Yavaş git baba. Oyun yatmaya başladı. Hiç olmazsa bir yerde kalıp şöyle arkadaşlar gitsin. O beslediğimiz kuzuların içini yesin. Ondan sonra ya bir isteyen olur. Onlara keseriz. Etlik metlik isteyen olur ya da kasaba kestiririz veyahut da kendimiz keseriz. Yapacak bir şey yok. Hayvancılığın olduğu yerde her şey oluyor. Ne oldu kemerli teke? Şimdi tuzu yiyen arkadaşlar tuzun acısını bitmesi için bak hemen ota sarılıyor. Şöyle biraz ormanın içine doğru çıksın, tekrar geri döndüreceğim. Taşta kalan tuzları da yerler o zaman. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Aşağı dereye inecek. Suyunu alacak oradan. Çünkü tuzu yediği zaman tabi otomatikman su en önemli şey. Suyunu iyi alacak.
Biraz fazla atmışız ama tuzu. Olsun, dönüşte de uğrarız. Dönüşte de yer. Kalanı da domuzlar yer. Zaten domuzlar taşların sağını solunu iyice kazmış. Ne oldu sarı koç? Arkadaşlar bunun dikişlerini alayım dedim. Dikişleri kendi atmış. Ama çok az, şöyle 50 kuruş gibi küçük bir yara kalmış. Kapanmak üzere. Arkadaşlar burası daha önceki videomda da bahsetmiştim buradan. Burası domuzların şeyi, çamur banyosu yaptığı yer. Burada su devamlı su olurdu. Bu sene havalar yağışlı gitmediği için su yok, sadece çamur var. Buradan giriyorlar yavrular. Burada ağaçlara sürtünüyorlar. O şeydeki bahçedeki kurt tuzağını getirip geleyim buraya, şuraya ağaca bağlayacağım. Buraya kuracağım, onu göstereyim eski insanlardan bilenlere nasıl kurulur bu diye. Onu öğreneyim, getirip buraya kuran o bir tane büyük domuz var işte şey sarı koça çarpan. O beni ölümle burun buruna getiren domuzu buraya şey yapacağım. Yakalayacağım onu. Hatta İbrahim abi diye bir tane takipçim var. Sağ olsun, Bozkır Hacılar Köyü'nden. O falan İbo tuzağa getir gel evin bir köşesine koy. Onlar şimdi tarihi eser. Onları şimdi mümkün değil bulmak diye söylemişti. Getireceğim buraya, şey yapacağım. Ama o zaman da domuzu silah da getirmem lazım. Acı çektirmeyeyim domuza. Yakalanırsa eğer zinciri kopartıp götürebilirse tuzak da gider, kendi de gider. Ama gidemezse, kopartamazsa zinciri silahla vurmak zorunda kalacağız. Arap kafeye doğru gidiyorum. Aşağısı Arap kafe. Nereye gider? Şuna, şuna. Hey! Şimdi de şeye koşuyorlar arkadaşlar. Patlak ağacı var bir tane. Ona. Bu çocukların şıngırdak gibi oyuncakları gibi bir tane ağaç var. Yani bitki var. Ona koşuyor. Yay!
Vallahi arkadaşlar bu havanın bu şekilde kurak gitmesi hayra alamet değil. Sanki havada yağmur yağışı var gibi ama yağmurdan çok tam kar zamanı şimdi. Geçenlerde yağmur yağdı, bayağı toprak suya doydu. Şimdi bir kar yağarsa şöyle 1 metre kadar o derman yetmez zaman yatışa geçeriz. Arkadaşlar şu bulunduğum taşın altları, şu ilkilerin içi, çalılıkların içi var ya, tam baharın domuz yavrulaması için süper bir yer. Burada hemen hemen her sene denk geliyor bana. Acıktım ya. Koçuyla uğraşırken geç kaldık çay içmeye, ekmek yemeye. Acıktık. Geç kaldık bu sefer, akşamda az yiyeceğiz. Öğünümüz bozulacak ama yapacak bir şey yok. İyi ki farkına vardım yani. Farkına varmasak kalıp gideydi ormanın içinde. Delibaş olsaydı o toklu arkadaşlar her geçen gün zayıflardı. Ama delibaş değil, olduğu yerde dönüyor, dönmüyor yani, öyle şey yok. Ne var Zehir orada? Tavşan çıkmış herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi zemheride koyun. Yani bir de derler ya dağda ne yiyecek şimdi, ne var dağda diyorlar. Dağda yiyecek bir şey olmasa bile gezip geldiği gene yeter de işte yiyip yemediği işte burada hani dağda ne yiyecek diyen arkadaşlara yediği belli işte dağda. Ha, YouTube'dan izleyen arkadaşlardan değil. Bizim köyde diyorlar ya bu havada ne yer? Koyun dağda da dağa giden diyorlar. Vay be. Dünyadan bir yurdun sahibi göçüp gittiğin zaman, öldüğü zaman yurdu da ölüyor arkadaşlar. Adam burada Hüseyin de Arap da işte burada oturuyormuş önceden. Buradan köye çocuklar okula gidiyormuş. Yani şöyle söyleyeyim. Burada bir ömür geçmiş. Yani bir yaşantı, bir hayat geçmiş. Ama şimdi işte viran olmuş gitmiş. Yani sahibi öldü mü yurdu da mekanı da ölüyor. Bakan yok, giden yok. 4-5 yıl önce buradan bir tane koyunlara tekne götürmüştüm ben. O zaman şu yıkık yer falan yıkık değildi. Burada boydan boya çaklıydı 5 metre uzunluğunda. Hüseyin dayının bir tane oğlu var. 6-7 tane kız var. Murat abi diye. Oğlu var bir tane. Murat abi dedim. Ben böyle böyle oradaki tekneye getirsem koyunlara olur mu dedim. O da getir ağam zaten bizim orada bakan yok, giden yok. Orada zaten yıkıldı gitti. İşine yararsa getir gel dedi. Buradan derenin kenarına karşıya çıkardım. O zaman araba yoktu. Şey yaptık. Bir tane traktör arkadaşla götürdük. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Seni söyleyeyim babacığım.
Ben anamın doğum günü vardı, onu söyleyeceğim.
Annesinin doğum günüsü varmış. Onu söylüyormuş. Annen ne zaman doğmuş kızım?
Dün.
Dün doğmuş benim kızın anası. Ya babacığım. Başka ne diyeceğim?
Başka bir şey demeyeceğim.
Neden?
<laughs> Ne oldu kızım? Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.